Beni neden çağırdın?
Konuşmamız gerek dedim Gümüş. Ne olur bana yardım etmen lazım.
Nihan, ben sana nasıl yardım ederim? Senin Mehmet'le konuşman lazım. Nihan lütfen beni dinle. Bu şekilde gerçekten bir yere varamazsın.
Başka çarem yok. Mehmet razı oluncaya kadar kaçacağım.
Neye razı olmasını bekliyorsun Nihan?
Velayet davasından vazgeçmesinden Gümüş.
Yanlış yoldasın. Sen böyle yaptığın sürece o vazgeçmeyecek.
Tekne geliyor. Mehmet peşime bir sürü adam takmış. Buradan gitmeliyiz. Her an biri görebilir. Adaya gidip gözden uzak bir yer bulmamız gerek.
Nihan, doğru olan Mehmet'le konuşman, benimle değil. Hadi lütfen arayalım onu.
Hayır, hayır Gümüş.
Merhaba. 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 Merhaba.
Artık gitmem lazım Gümüş.
Nihan gerçekten yanlış bir şey yapıyorsun. Nereye varacaksın böyle kaçarak?
Nihan dur.
Mehmet?
Oğlumu bana ver.
Bunu neden yaptın? Sana güvenmiştim.
Ben, benim hiçbir şey...
Nihan Hanım hiçbir yere gidemezsiniz. Hakkınızda şikayet var.
Lütfen oğlumu elimden alacak.
Mehmetciğim ne olur sakin ol.
Dur bir dakika.
Mehmet lütfen. Öldür beni ama bana bunu yapma ne olur. Yalvarıyorum onu benden alma.
Nihan. Sen istedin bunu.
Mehmetciğim.
Bana başka seçenek bırakmadın.
Mehmetciğim lütfen.
Hayır. Ölürüm de oğlumu bırakmam.
Nihan Hanım, çocuk kaçırmak suçundan hakkınızda şikayet var. Bizimle emniyete kadar gelmeniz lazım.
Mehmet lütfen izin verme ne olur. Me
Gümüş azıcık dur.
Lütfen Mehmet.
Başka çarem yok.
Mehmet yalvarıyorum Mehmet.
Mehmetciğim ne olur.
Mehmet lütfen.
Nihan Hanım,
Nihan!
Mehmet lütfen bırak oğlumu.
zor kullanmak mecburiyetinde bırakmayın.
Mehmet lütfen.
Nihan sakin ol.
Anne. Lütfen.
Mehmetciğim lütfen
Mehmet
Nihan Hanım.
yapma. Mehmet sakin olun.
yalvarıyorum sana.
Nihan Hanım.
Bırakır mısınız?
Lütfen.
Beyefendi. Mehmet.
Merak etme. Onun nerede olduğunu daima bileceksin.
Mehmet. Mehmet, Mehmet.
Yalvarıyorum sana Mehmet.
Oğlum artık benimle olacak.
Ver oğlumu.
Lütfen.
Mehmet.
Ama asla onu göremeyeceksin Nihan.
Ver Mehmet.
Nihan Hanım.
Allah aşkına ver.
Sen nasıl bir adamsın ha? Nasıl bir adamsın?
İstediğin kadar bağır ama gerçek değişmez.
Ben sana karımı, oğlumu emanet ettim. Sana güvendim. Sen benim dostumdun. Bu nasıl erkeklik ha? Bu nasıl erkeklik?
Ben Bahar'a aşık oldum Gökhan. Düşündüğün gibi değil.
Bir de aşık olmuş. Bir de aşık olmuş ha? Ah!
Çok istedim. Çok vazgeçmeye çalıştım. Ama engel olamadım. Ben acı çekmiyor muyum sanıyorsun ha?
Sus ulan sus! Allah belanı versin sus!
İstediğin kadar vur. Hatta istersen öldür.
Ben ne kadar salakmışım lan. Ben ne kadar salakmışım. Öldüreceğim lan seni.
Birazdan hep birlikte eve gideceğiz, tamam mı canım?
Biraz daha sabret. Aslan oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim.
Mehmet. Bak görüyorsun, bu yaptığın çok yanlış. Ne olur vazgeç bundan. Mehmetcan için vazgeç. Lütfen.
Gümüş, bunları daha önce konuştuk. İstersen bunları tartışmayalım. Geri dönüş yok, biliyorsun.
Uygar Bey, Allah aşkına siz bir şeyler söyleyin. Mehmet hata yapıyor, buna izin vermeyin. Söyleyin geri alsın şikayetini.
Üzgünüm Gümüş Hanım. Ama bence Mehmet Bey yerden göğe haklı. Oğlunu kaçıran birisi hakkında elbette şikayette bulunacak.
Şikayetinden vazgeçmezse ne olacak?
İşte o zaman işler çok daha karışacak. Nihan Hanım'ı tutuklayabilirler.
Gelebilirsiniz. İfadeleriniz alınacak.
Biz burada bekleyelim, tamam mı canım?
Girelim.
Tamam mı bir tanem?
Olmaz, sizin de gelmeniz gerek. Siz şahitsiniz.
Uygar Bey, ben Mehmetcan'ı yalnız bırakmayayım, olur mu?
Peki, siz bilirsiniz.
Şimdi pılını pırtını topla ve bu şehirden defol. Seni bir daha görmeyeceğim, anladın mı? Bahar'a ya da oğluma yaklaştığını görürsem Selim seni bu kez öldürürüm. Şimdi defol git buradan. Hadi!
Gidemem. Onu seviyorum. Baharsız yaşayamam.
Selim, azıcık onurun kaldıysa gidersin.
Gitmiyorum. Burada kalacağım.
Sen ne kadar şerefsiz bir adammışsın lan!
Benim annem sen mi olacaksın?
Mehmetcan nereden çıktı bu oğlum?
Babam öyle söyledi.
Olur mu öyle şey oğlum? Senin annen var. Onun yerini hiç kimse alamaz. Ama bak sen istersen biz seninle iki iyi arkadaş oluruz, olur mu?
Tamam.
Aferin sana oğlum, aferin.
Ama ben annemi özledim.
Ne oldu, sonuç ne?
Soruşturma devam ediyor. Mahkemeye kadar Nihan Hanım'ı gözaltında tutacaklar.
Mahkeme ne zaman?
Yarın.
Aferin Mehmet. Yaptıklarına memnunsundur herhalde. Şu yaşattıklarına bak.
Lütfen Gümüş. Mehmetcan'ın yanında konuşmayalım.
Oğlum, sen babanla gideceksin. Bir süre ayrı kalacağız.
Ama neden?
Baban çok özlemiş seni.
Nihan Hanım buyurun. Artık gitmeliyiz.
Gitmem lazım Mehmetcan. Babanla Gümüş ablan hep yanında olacak. Onları üzme, tamam mı?
Merak etme anne, üzmem.
Aferin benim oğluma.
Nihan Hanım lütfen gitmemiz gerek.
Tamam.
Merak etme hayatım. Her şey yoluna girecek.
Gidelim.
Bu kadarına ne gerek vardı Mehmet?
Hadi canım gidelim biz de. Çok yoruldun sen. Dur.
Gümüş nereye gidiyorsunuz?
Gel.